Tak tak Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kaptan sonrası Rise of Champion New Junior Dünya Ligi Challenge'ında Quarter Finals yarı finalinde Arjantin'le kapışıyoruz. dahi iyi Diaz. Evet. Sıra sende. Seni yeneceğiz Diaz. <laughs> Roberto Kuhn. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Yine kaç tane gol atacağız bakalım. Yine oyuncularımız alalım. Oo bak şurası çok iyiymiş ya. Vallahi çok iyiymiş. Kozu sorun içiydi de değiştirsek var ya burası süper olur ha. Başka var mı bakayım? Sıvasa, Pepe bak şurası da iyiymiş. Şurası da iyiymiş ama Şunla Şunu seçelim biz Var mı şeyimiz yok Bu ne oluyor Sıfır yaptık Aha değişti Eyvah eyvah ne güzel seçmiştik ya. Mengen Margul. Hmm. O zaman bunu seçeceğiz. Şimdi bunu seçiyormuş ki yapalım. Tamam bundan çıkartalım tamam mı? Şimdi bunu burada veya bir dandik oyuncu var. Bunu seçiyormuş ki yapalım. Buradan tekrar sıfır diyelim bakalım. O veya iyi oldu ya. Raymoyno, Marco ya. Carlos Para. Tamam, tamam. Bu olabilir ya. Yani. Tamamdır. Hadi başlayalım. Zaten bir kere daha Royce'e bitirip efsane hokeyi yeni oyuncularla yeni şutlarını yeni çalımlarını almamız lazım. Tabii ki de. Tabii ki de. Galvan. Maşallah ya. bunlarda ne cüsse var ha. Arjantin'in defansı. Hadi bakalım. bak oh, oh, oh. oh. ne yapıyorsun sen ya bak ki çakıyor omuzu of çok ilerledi ha bu kadar ilerlemezdi normalde Hadi be. Hemen bırakırım dedim ama olmadı. Subasa. Of. Ya oraya gitmeyecektim ya. Of. Oh. Şöyle uzaktan. Oh. Oh. Eğer oyunca çarpmasaydı gol olabilir ha. Kat <laughs> <Bir şu. gülüyor> Vay be! Galton! Hiç. kurtardı. Gülar kurtardı. Of. Ay vay. vay. Dahi Pandiyazım ben dedi ama nasıl durdurulmadı ya? Durdurduk işte. Al. O. Oh. O oh. galvanın da ezdi geçti. Kaleci baka kaldı ya. Sıvasa bitirdin bizi vallahi. Şu kalecilerin baka kalması beni benden alıyor. Acayip keyif alıyorum öyle olunca. Al bakalım. Vay. Bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi Galton. Veya da iyi. Gücü azalmadı ha. Sağ ol.

Akire daha bu şut. Hemen vezon doldurduk yine. Bu çok iyi. Subasa diyoruz. Subasa. Subasa. Yau, yau. Subasa ya o ya o. nasıl? Baksana abi nasıl koşuyor ya? Subasa alsana şunu ya. Ha? Vallahi adam kaya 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 geliyor. Kaya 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 geliyor. Vay tuttu. Tuttu abi adam. Adam tuttu. Vallahi güzel çalım ha. Al bakalım. Diğer yerde tutma tut. Mahvi. Su basıyor tutuyor ya. Diğer reis. Oba geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Efsan Işık geliyor. Hadi be. Golü yedik valla. Görüyor musun? Daha iyi yazın ben diyor. Ama yeter yani yeter. Al bakalım. Yeter yani. Hakiyi kızdırmayın arkadaşlar. Hakiyi kızdırmayın yani. Ha. Bu bir şey mi ya? Yani? Hele evet, hemen havalara girmeyin ya. Hop. Oh. <laughs> Hadi tutu basa şutunu aç artık. Bu şeyi açmıyor muydu ya? İlk yarı muhteşemdi çocuklar. Mikami a coach. Evet. Sonunda. Hadi bakalım. Geliyorum Diaz. On numara. Ha, sene gidin on numara sene. Sana kaybetmeyeceğim Diaz diyor. O da diyor bu çok ilginç olacak diyor. Oh. Evet. Sonunda. Sonunda. Sonunda geliyor şutumuz. İşte bu. İşte bu. İnanılmaz şut, bu inanılmaz şutu. Tsubasa'nın inanılmaz şutu su Basa seviniyor. Sevince var. Bunu kapak fotoğrafı yapalım arkadaşlar. Evet. Bunu kapak fotoğrafı yapalım. Başardın su Basa. Hadi bakalım hadi. Tamam hadi. Çok konuştunuz. İcraat icraat. Hadi. O lan lan takıldı. Takıldı. Takıldı gidiyor kendi kendine. Kendi kendine takıldı ha. Gel. Açılış. Vallahi tuttu ha. Al bakalım. Vay bir daha tutta. Oh, oh, bırakamadım ya. Hemen bırakamadım ya. Bir daha. Şuştu güzelliğine bak ya. Vallahi bir daha tuttu. Ha. Hakikaten müthiş ravaşıt ha. Yine tuttu. Ha. Of. Oo galvana var. Vay. Ya da şu hareketlerine bayılıyorum ya. Full time. Full güç. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Tabii ki de. Kımıldayamazsın kaleci böyle. Kımıldayamazsın ya. Efsane. Ya şu kaleciler bakakalıyor baka kalıyor ya. Bitiyorum ya. Allah bitiyorum ha. Geliyor. Şuna da bir çalım. Şuna da bir çalım. Full güç. Bakalım ne olacak. Galvana çarpacak mı? Galvana çarptı. Oo ona rağmen. güç kalmadı Subasa'da ya. Subasa'da güç kal. Haki zaten Haki durduk yere dedi ya. Böyle şey yok. Al bakalım. Hop. Ne oldu lan? Ah be. Çalınlarım diye düşündüm ama maalesef. Ez onu. Ezonu. Ezonu Juto. Of yakalayamadım. Diğerinde gücü bitti yani. Nereye kadar? Vay galvara bak sen ya. Vallahi o bünye yine. Hadi Tsubasa. Efsane bir çalım daha Tsubasa'dan. Efsane bir çalım daha. Galvana da bir çalım daha. Ne o? Driver shoot geliyor. Hadi bakayım. Vallahi tuttu. Büyük bitirelim bunu ha. Vallahi son anda bıraktım ha. Vallahi iyi geçir soktum. Büyük akım affetmedi. Büyük affetmedi affetmedi valla. Güzel ya. Güzel güzel. Baya iyi. Hop. Aa, harika ya. Bitiyorum yani. Diaz'ın o çalamın Diaz'ın yeri ayrı bende ya Vallahi öyle ya Hop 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 Nasıl ama Ha oh. Lan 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 Ne güzeldi ya Subas harika çalımlar Tsubasa harika çalma Tsubasa efsaneler Efsanesi Tsubasa Dibinden driver Neo driver Yakala bakalım Vallahi yakaladı Demek ki Vezonla basacağız <laughs> Diaz Dur vursun ya Vursun da süper kurtarış yapalım ha Masya mı? Masya mı sessiz sakin gidiyor? Masya mı ikisini birden? O. Bir Vay, çok iyiydi. Bitti zaten maç ya. Oha o nasıl bir pas <laughs> ne dramatik <laughs> Finiş diyor vay be evet arkadaşlar bir kaptan tısrası Raysov şampiyonu New Year'ın gelmiş sonuna gelmiş bulmaktayız izlediğiniz için çok teşekkür ederim kendinize çok iyi bakın bir sonraki videolarda görüşmek üzere hoşçakalın sağlıcakla kalın